Bu sabah erken saatlerde Amerika'dan uzaya gönderilen 5A uydumuzun yolculuğunun başarılı geçmesini ve belirlenen tarihte görevine başlamasını temenni ediyorum. Böylece Türkiye'nin uzaydaki aktif uydu sayısını inşallah 7'ye çıkartmış oluyoruz. Bir yandan da ekranlarda uydumuzun fırlatılış görüntülerini izliyorsunuz. Halen uzayda bulunan uydularımızdan 3'ü haberleşme, 3'ü de gözlem amaçlı olarak faaliyet gösteriyor. Bunların dışında bilimsel amaçlı çalışmalar için fırlatılan uydularımızın bir kısmı yakıt ömürleri tükendiği için devre dışı kalmıştır. İstihbarat ve haberleşme amaçlı olarak tasarlanan TürkSat 5A'nın da aktif olmasıyla birlikte faal haberleşme uydularımızın sayısını 4'e yükseltiyoruz. Bu uydumuzun kapsama alanında Avrupa, Orta Doğu, Kuzey Afrika, Güney Afrika, Orta Afrika, Akdeniz, Ege ve Karadeniz bulunuyor. Geniş bir hizmet alanına sahip bu uydumuzda aynı zamanda mevcut haberleşme uydularımızı da yedeklemiş oluyoruz. Türkiye uzayda yörünge hakkı bulunan 30 ülkeden biridir. Bu sabah uzaya fırlatılan TürkSat 5A uydumuzla Doğu yörüngesindeki uzay haklarımızı 30 yıl boyunca garanti altına alıyoruz. Yaklaşık 4 ay sonra yörüngesine yerleşecek olan uydumuzun ülkemize ve tüm dostlarımıza hayırlı hizmetlere vesile olacağına inanıyorum. Ülkemiz bakımından böylesine kritik öneme sahip TürkSat 5A uydusunun tasarımında, üretiminde ve uzaya gönderilmesinde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Değerli misafirler, Türkiye'nin 1994 yılında başlayan uzaya uydu gönderme sürecinde bu yıl içinde fırlatılacak TürkSat 5B'nin ardından yeni bir seviyeye geçmeyi planlıyoruz. Daha önce yer gözlem uydumuz RASAT'ı kendimiz tasarlayıp üretmiş ve 2011 yılında Rusya'dan uzaya fırlatmıştık. Yine Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ihtiyaçları için kendi tasarımımız olarak geliştirdiğimiz Göktürk 2 uydusunu da 2012'de Çin'den uzaya göndermiştik.
Hava kuvvetlerimiz yanında pek çok kurumumuz için önemli veriler sağlayan Göktürk 1 uydusunu ise 2016'da Fransız Guyanası'ndan fırlatarak uzaydaki yerini almasını sağlamıştık. Amacımız 2022 yılında ülkemiz tarafından üretilen ilk haberleşme uydusu olan TürkSat 6A'yı uzaydaki yerine yerleştirmektir. Bu uydu çok gelişmiş teknolojik donanıma sahip önemli bir projedir. Yine önümüzdeki yıl kendi tasarımımız ve üretimimiz olan İMC isimli yüksek çözünürlüklü gözlem uydumuzu da inşallah uzaya yolcu edeceğiz. İnsanlığın geleceğinde uzay çalışmalarının sahip olacağı önemli yeri şimdiden görüyor ve buna göre stratejimizi belirliyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişimizin ardından kurduğumuz Türkiye Uzay Ajansımız ülkemizin bu alandaki vizyonunu hayata geçirmede önemli görevler üstlenecektir. Bu ajansımızca hazırlanan 2021-2030 Milli Uzay Programımızı da yakın bir tarihte açıklayacak, bu alandaki hedeflerimizi kamuoyu ve tüm dünya ile paylaşacağız. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde ülkemize kazandıracağımız uyduları insan kaynağımıza ve uzay sanayine yönelik projelerimizi bu programda ortaya koymuş olacağız. Uydu alanında mikro uydular giderek öne çıkıyor. Biz de hem mikro uydu geliştirme hem de bu uyduları ülkemizden uzaya gönderme konusunda yoğun hazırlık içindeyiz. Bu amaçla ülkemizde bir mikro uydu fırlatma tesisi kuruyoruz. Kamu kurumlarımızın, üniversitelerimizin ve özel sektörümüzün uydu geliştirme faaliyetlerini destekliyoruz. Özellikle gençlerimizin bu konudaki heyecanlarını ve gayretlerini memnuniyetle takip ediyoruz. Haberleşmeden savunma sanayine, enerjiden çevrenin korunması ve şehircilik faaliyetlerinin takibine kadar geniş bir kullanım alanı olan uzay ve uydu teknolojileri alanında ülkemizi marka haline getirmekte kararlıyız. Dünyada bu alanda söz sahibi tüm ülkelerle ve kurumlarla da yakın işbirliği halindeyiz.
Giderek geliştirdiğimiz altyapımızı kendimizle birlikte tüm dost ve kardeşlerimizin de istifadesine sunarak uzaydaki imkanlardan adil ve hakkaniyetli şekilde yararlanılabilmesini de sağlıyoruz. Büyük ve güçlü Türkiye hedefimizin önemli bir parçasını oluşturan uzaydaki varlığımızı, kabiliyetlerimizi ve etkinliğimizi artırma gayretlerimizi kesintisiz olarak devam ettiriyoruz.